Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, inşallah Teala yine Mustafa İslamoğlu'nun safsata ve Mustafa İslamoğlu'nun iftiralarına cevap verme gayretinde bulunacağız. Daha evvel yine beyan etmiştik. Amacımız burada hadisleri ispat etmek değildir. Bunların hilelerini deşifre etmektir. Başlayalım.
Allah Resulü buyurdu ki diyor. Nerede duydun? Kim söyledi? En az 5 nesil geçmiş. 5 nesil. 5 nesil yazılmamış bu. 5 nesil, koca nesil. Şu anda hanımefendiye uzun bir cümle söylesem, kulaktan kulağa oyunu oynasak, oraya kadar herkes o cümleyi birbirinin kulağına fısıldasa, en arkadan o cümleyi duyduğunuzda kahkahayla gülersiniz.
Burada değerli arkadaşlar 5 nesil geçmiş ifadesi yalandır. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sahabe-i kiramı olan Ebu Hureyre'nin Sahifetu Hemmam denen 140 hadisten meydana gelen sayfası günümüze ulaşmış. Berlin ve Dimaşk kütüphanesinde bulunup bugün bütün kitap evlerinde bulabilirsiniz. Bunu tekzip edemezler. Bunu yalanlayamazlar. Yine As-Sahifetu Sadika Abdullah bin Amr bin As'ın sayfası Ahmed bin Hanbel bize ulaştı ve Ahmed bin Hanbel olduğu gibi müsnedini alıyor. Keza Bakiyyetu bin Mehlad olduğu gibi kitabını alıyor. Yani bu adam İmam-ı Buhari rahimehullahu teala Goldzier'in ifadesidir. İmam-ı Buhari'yi dikkate alarak hadislerin kayıt sürecini kabul ediyor. Biz de diyoruz ki ondan önce İmam-ı Azam'ın talebeleri olan Muhammed bin Hasan el-Şeybani'nin Muvatta kitabı, Ebu Yusuf'un Asar kitabı, keza İshak bin Rahovey Müsnedi, Ebu Davud et-Tayalisi'nin Müsnedi, İmam Malik'in meşhur Muvatta adlı kitabı, yine Ebu Bekir bin Ebi Şeybe Musannafı ve buna efendim bir sürü kitap dizebiliriz. İmam-ı Buhari'den önce yazılmış bu eserler patates midir? Yani bu eserler neden yok sayılıyor? Goldziher demiş ki hadisler 250 yıl sonra yazılmaya başlandı. İmam-ı Buhari'yi dikkate alarak böyle bir iftira atıyor. İslamoğlu da onun kitaplarından okuyup bu platformlarda kendi müritlerine bu şekilde sesleniyor. Onun için bu yalandır. Peşinen bunu söyleyelim. Kanıt budur. Onların önüne bunları bırakabilirsiniz. Yok öyle bir dünya. Çamuru atayım, izi kalsın. Evet.
Neden? Yahu şimdi ve burada oluyor bu. Ya bir de bunun üzerinden 5 nesil, 150 yıl geçerse, 200 yıl geçerse, 300 yıl geçerse bu söz neye dönüşür? Nasıl buna iman etmemizi istiyorsunuz? Bunu din diye nasıl alıp bağrımıza basmamızı istiyorsunuz? Siz tamam aklınızı yediniz de biz niye yiyelim? Aklını yemeyenleri niye suçluyorsunuz? Biz hadisi inkar etmiyoruz.
Hadis diye peygamberin diline koyduğunuz yalanları inkar ediyoruz.
Zaten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisine inkarı bu şekilde meşrulaştırıyorlar. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini inkar etmiyoruz. Biz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yamamaya çalıştıkları hadisleri inkar ediyoruz diyorlar ve peyderpeyder bütün hadisleri inkar etmeye doğru gidiyorlar. Ekranların önünde bu cümleyi söylüyorlar. Arkada ise sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine safsata diyorlar. Onun için diyorlar mesela Mustafa İslamoğlu daha önce hadis müdafisi, yani hadis savunan bir insan idi. Ne oldu da bu aşamaya geldi? Çünkü hadisleri aklıma arz edeceğim dedi. Yeryüzünün en akılcı ya da en akıllı taifesi biziz diyen kimdir? Filozoflar. Yani şimdi biz Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerif nasıl kimin aklına göre alacağız, arz edeceğiz? Onun için burada bir ilim var, bir esas var, bir usul var. Ne senin aklına, ne ehli hadisin, ne ehli kelamın, ne ehli tefsirin, ne de ehli felsefenin. Hiç kimsenin aklına göre nas belirlenmez, şekillenmez. Eğer kişi ehli fıkıh ve bütün naslara hakim ise ona göre. Yani akıl bütün nassı görüp ona göre, bakın tefehüm ve kavramışsa ona göre o zaman o aklı esas alırız. Allah aşkına soruyorum, sen Riyadu Salihini ezber misin? Sen Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace hadislerini okudun mu baştan sona kadar? İddia ediyorum ki bu adam bunları okumamıştır. Bu vesileyle bu iddiasını böyle gülerek geçiyoruz.
1,5 milyon uydurduğunuzu sizin adamlarınız söylüyor. Ebu Zür'a'nın rivayetlerine gidin bakın. Ahmet bin Hanbeli kaç tane hadis biliyormuş, onu naklediyor. Gidin sayıları oradan öğrenin.
Bakın şöyle basit bir mantık olabilir mi? Diyor ki sizin alimleriniz hadislerin uydurulduğunu ifade ediyor. Bizim alimlerimiz mert olduklarından ötürü uydurulmuş hadisleri ayıklıyorlar, bir kenara atıyorlar. Allah aşkına birisi şunu dese, ayet-i kerimeler Müseyleme ve Esved el-Ansi taraflarından uyduruldu ki uyduruldu bazı ayetler onlara göre. Peki biz o zaman ayet-i kerimeler konusunda şüpheye mi düşelim? Allah aşkına sahih hadisler tespit edildikten sonra, uydurma hadisler hangi hadisler olduğu bilindikten sonra, tespit edildikten sonra, şüphe atıldıktan sonra bu uydurma hadisler sahih hadislerin Allah aşkına varlığına zarar verebilir mi ya? Böyle bir akıl yürütmesi olabilir mi? İnanın akıl var, izan var, ilim var, irfan var, hikmet var. Bütün bunları değerlendirdiğimizde yani hangi süzgeçten geçirebileceğimizi bilemiyoruz. Evet.
Bilmiyoruz. Ah benim cici trollerim.
Yani burada Ömer böyle bir mantık olabilir mi?
Bir de burada Selam insanların gözüne baka baka bir gerçeği de manipüle ediyor. Hani diyor ben burada bir şey söylesem işte kulaktan kulağa o söz en sonunda çok başka bir şeye dönüşür. Burada şöyle bir şey var Selam. Bugünkü insanların hafıza gücüyle o gün hadis rivayet eden ravilerin hafıza gücü aynı değildi yani.
Bir de Kur'an-ı Kerim'in muhafaza edilmesi hafızlar vesilesiyle mucize midir yoksa sayfalarla bize ulaşması?
Bir de her önüne gelen kişi hadis rivayet etmiyordu senin. Yani dapt sahibi bizim hadis usulünde dediğimiz gibi hıfzı kuvvetli olan kişiler hadis rivayet ediyordu.
Evet.
Ondan ötürü böyle bir tehlike söz konusu değil zaten.
Kur'an-ı Kerim hafızalardan kayda geçirildi. Sayfalardan değil. Kesinlikle böyle bir yalan yok. Diyorlar işte Peygamber Efendimiz döneminde yazılmıştır. İki kapak arasına getirilmiş. Zinhar bu uydurmadır. Sallallahu aleyhi ve sellem döneminde hepsi yazılmadı. Bir kısmı yazıldı. Hazreti Ebubekir Efendimiz döneminde Yemame'de hafızlar şehit olunca korktular ki hafızların şehadetiyle Kur'an izale olsun. Halbuki Allah Azze ve Celle inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun demişti. Hafızlar da zaten bunu koruyacaktı. Kur'an'ın bugün mucizevi yönü sayfalarla iki kapak arasında bize geliyor olması değil. Hafızların sadrıyla bize geliyor olması mucizedir. Bu kıyamete kadar devam edecek. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace. Velev ki hadi diyelim 250 yıl sonraki öyle bir şey yok. Öyle bir dönemde yazılmış olsa bile biz bu nushaları kayda almayız ya da dikkate almayız. Biz hadislerin ezberden ezbere bu şekilde aktarılıyor olmasını İmam-ı Buhari'ye kadar zaten dikkate alıyoruz. Bu vesileyle bütün bunlar esas ve usuldan uzaktır. Ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Sallallahu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.